Milletvekilim Sayın Kaymakamım, çok değerli sivil toplum örgütleri başkanlarım, siyasi parti başkanlarım, İl Genel Meclis üyelerim, belediye meclis üyelerim, belediye başkan yardımcılarım, Bursa Pazaryerliler Dernek Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleri, Kestel Bilecikliler Dernek Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri, çok değerli hemşerilerim, pazar yerinden gelen hemşerilerim, çok değerli Bozüyük'te yaşayan pazar yerli hemşerilerim, saygıdeğer basın mensupları ve değerli hazırım, büyük buluşma gecemize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, pazarcıklı olmak bir ayrıcalık. Neden? Çünkü bizim pazar yerinde ikamet eden hemşehrilerimiz devletine saygılıdır. Birbirine sevgilidir. Düğünlerimiz kalabalıktır. Cemiyetlerimiz kalabalıktır. Cenazelerimiz küçük yer olduğu için her hane o cenazeye iştirak eder. Cenazelerimiz kalabalıktır. Siyasi partiler hiçbir zaman için pazar yerindekileri söylüyorum. Siyasi partiler hiçbir siyaset yapmaz. Birlik ve beraberliğini, pazar yerinin gelişmesini ve kalkınmasını ne gerekiyorsa o yönde hareket ederler. Peki içeridekiler böyle özverili, dışarıdakiler nasıl? İşte Bursa'da yirmi beş bin tane pazarcıklı vatandaşımız var. Orada da boza gecesi yaptık. Orada da birliğimizi, beraberliğimizi, o beldeye katkımızı, üretimimizi o boza gecelerinde de gösterdik. Siz değerli pazarcıklardan çok memnunum. Bizim üretimimize, oradaki sosyal ve kültürel yönden oluşumuza çok büyük katkıları oluyor. Ve onları çok seviyoruz diyordu. Biz de çok memnun oluyorduk. Yine aynı şekilde yine kardeş belediyemiz Kestel Belediyesi. Kestel Belediye Başkanımız da her toplantımızda pazarcıkları bu sosyal ve kültürel yönden Kestel'e katkılarından dolayı biz onları çok seviyoruz, onlarla iftihar ediyoruz diyordu. Elinde bir, bir birlik, beraberlik varsa Bozüyük'teki hemşehrilerimiz de bu Bozüyük'te birliğini, beraberliğini gösteriyor. İşte bu salonun dolması bunun bir ispatı.
Yine Bozüyük'te geleneğimizi, kültürümüzü, göreneğimizi yaşatıyoruz. Bozüyük'e katma değer sağlıyoruz. Bozüyük üretimine katkı sağlıyoruz. Yani en basiti Bozüyük Belediye Başkan Yardımcılarından iki tanesi Pazaryerli, İsmail Başkan da Pazaryeri damadı, yani üç tanesi Pazaryerli. Bozüyük'ün gelişmesine, kalkınmasına ne kadar katkı sağladığımızın en büyük göstergesi. E, Bozüyük Kent Konseyi Başkanımız, Bozüyük'ün yönetimine ortak olan sivil toplum örgütleriyle bir arada hareket eden Bozüyük Kent Konseyi Başkanımız Muzaffer Tekeloğlu da hemşerimiz. İşte biz böyle bir toplumuz. Tabii bu iki tane Pazaryeri Belediye Başkan Yardımcısından başka, şimdi Bilecik'te biliyorsunuz il yönetiminde de milletvekili adaylarımız çıktı. İnşallah Bilecik'in yönetiminde de, tüm Bilecik'in yönetiminde de görev alacaklar. Bakıyorsunuz ülkeye iki tane de bakan çıkarmış. Biliyorsunuz Sayın Başbakan Yardımcımız Yalçın Akdoğan ve Sayın Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Nabi Avcı. Yani Pazarcıklılar ülkenin yönetimine, ülkenin bir yerlerine gelmesine, ülkenin iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine ulaşmasında katkıları var. Pazarcıklı olduğum için huzurlarınızda gurur duyuyorum, mutlu oluyorum, onur duyuyorum. İnşallah bundan sonra da bu çizgimizi daha da ileri götürmek, pazar yerinin gelişmesine, kalkınmasına, iyi yerlere gelmesinde, Bozüyük'ümüzün gelişmesine, kalkınmasına, iyi yerlere gelmesinde ve Türkiye'mizin gelişmesinde, kalkınmasında iyi yerlere gelmesi için pazarcıklara üzerimize düşen görevleri yapacağız ve sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Bundan ben hiçbir zaman için şüphe duymuyorum. Çünkü biz pazarcıklıyız, biz yaparız. Mehmet Şahinoğlu ve ekibine teşekkür ediyorum. Sözlerime son vermeden önce ben burada Bursa Pazaryerliler Dernek Başkanımız Bahri Turan ve ekibi var. Ben burada Bursa'da bu bizi temsil ettikleri için, bizi iyi bir şekilde temsil ettikleri için sizlerden Bursa Pazaryerliler Dernek Başkanı ve yönetim kurullarına şöyle başkanım nerede? Bir alkış istiyorum lütfen. Yine Kestel e, Bilecikler Dernek Başkanı iyi temsil için çok teşekkür ediyorum ve bir, ona da bir alkış istiyorum izninizle.
Tabii en herhalde şimdi babadan oğula geçiyor. Biz Osmanlı'nın torunlarıyız ya, derneğimizde babadan oğula geçiyor. Ali Şahinoğlu ve ekibine de ayrıca ben bir alkış istiyorum. Onlarken Pazar'dan gelen hemşehrilerime, Bozüyük'teki hemşehrilerime buralara katıldığınız için, sevgili protokola bizleri yalnız bırakmadığı için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin diyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.
Değerli belediye başkanlarımız, çok değerli sivil toplum kuruluşları başkanları, siyasi partimizin değerli üyeleri ve şu anda burada bulunan Bilecik'imizi temsil edecek olan milletvekilleri, aday adaylarımız. Ben böyle güzel bir gecenin oluşmasında öncelikle rol oynayan ve bu derneğin kuruluşunda büyük emekleri olan başta Mehmet amcamız ve oğlu olmak üzere, Ali abimiz olmak üzere tüm ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu gecedeki emeklerinden dolayı hepsini saygıyla, sevgiyle, hepinize sevgiyle selamlıyorum. Az önceki aynı duygu ve düşüncelerle başta Mehmet Akif olmak üzere onun yazmış olduğu İstiklal Marşı'nı Allah bir daha bizlere ve bir dahaki bütün topluma böyle bir marşı yazmak nasip etmesin diyoruz. Ve daha sonra tabii ki tıp bayramı olmak üzere doktorlarımız ve bu, bu görevde yer alan doktorlarımızı ve hemşirelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Yarınki öğrencilerimizi de Allah yardımcıları olsun, zihin açıklığı versin. Az önce başkan yardımcımız şunu söyledi. İki tane başkan yardımcımız, üçüncü başkan yardımcımızın da o köyden veya pazar yerinden evli olduğunu söyledi. Biraz sonra şöyle bir kelime diyecek diye korktum. Bir gün herkes pazar yerli olacak diye bir kelime bekledim kendisinden. Nasip olmuş, biz iki tane belediye başkan yardımcımızı pazar yerinden seçmişiz. Çok şükür görevlerimize devam ediyoruz. Ama bir konuya değinmek istiyorum. Benim için derneklerle beraber olmak, onlarla istişare etmek ve onlarla hareket etmek çok önemli. Buraya bu ortamı sağlamak inanın çok zor. Bu kadar insanı ağırlamak çok zor. Biz de bir sürü organizasyon yapıyoruz, bir sürü aksaklıklarımız oluyor. Gönülden, işten ve sıkıntısız geçmesi için büyük bir çaba sarf ediyorlar. Her ne olursa olsun, bir kusurları olsa da böyle bir olaya başlamaları, sizlerle beraber olmaları, uzun süredir birbirlerini göremeyen insanları böyle bir ortama getirmeleri ve bu derneği ne olursa olsun bu başarının oluşmasında sizleri burada toplayan dernek başkanımız olmak üzere Mehmet amcamız ve ekibine ben çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Belediye Başkanı.
Sayın Kaymakamım, çok değerli İl Genel Meclis üyelerimiz, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, belediye meclis üyeleri, evet seçim geliyor, seçimde aday olacak arkadaşlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, yöneticileri, bu güzel kırmızılarla akutçular, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler ve bugün bizleri onurlandıran, buraya gelen, pazar yerini temsil eden dışarıda çok değerli Pazar Yeri Dernek başkanları ve yöneticileri, sevgili konuklar, basının değerli mensupları, önce hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın Belediye Başkanlarım ve çok saygıdeğer protokol üyeleri ve pazar yeri hemşerilerim. Tabii az önce de e, Sunucu Hanım'ın dediği gibi eski ünvanını aldık. Aktif bir kaymakamı değiliz ama başta başkanımız olmak üzere bizi çağırmakla açıkçası şereflendirdi. Evet, fahri bir hemşerisi sayılırız buranın. Bugün burada iki türlü bir mutluluk yaşıyorum. Mutluluklarımdan birincisi, aktif görevde olmamama rağmen aynı sevgi ve sıcaklıkla bir sivil olarak gelmemde aynı saygı ve hürmeti görmek beni çok mutlu etti. Ben o yüzden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bursa'ya derneğe gitmiştik. Çok güzel bir ortam vardı orada. Ve daha sonra Bozüyük'te pazar yerlerinin nüfusunun ağırlıklı olduğunu duyunca Kurucu Mehmet Başkan'ı çağırmıştık. Dedim derhal gelsin. Nereye kaldı bu? Geldiğinde biraz hafif sert bir üslupla dedim ki başkan senin duracak vaktin yok. Burayı bir an önce örgütlemen lazım. Bu potansiyeli, bu gücü kullanmamız lazım dediğimizde ve bundan bir yıl önce daha mütevazi bir programdı. Şimdi daha büyük bir programda daha geniş kitleyle muhatap olmak ikinci bir mutluluğu verdi. Ben o yüzden emeği geçen başta başkanımıza ve kurucu başkanlığımıza çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak da belki birçok diyecek şeyler var ama bu gecenin en güzel yanlarından biri de herhalde göç veren bir pazar yerimiz ilçesinde bu gecelerin geleneksel olmasının çok büyük bir faydası var. Çünkü yeni yetişen neslin pazar yerili bir duygusuyla en azından şahsım kadar bir pazar yerili olması için ee, çok büyük etkenleri var. Son olarak da acizane bir dörtlükle bitirmek istiyorum. Pazar yerili benim ikinci görev yerimdi ama en çok hafızamda kalan ilçe oldu. Bunun birçok sebebi var. Ve o yüzden de şöyle bir dörtlük yazdım. Hülasa Bir sürü sebep var, hepsini geçin. Cenab-ı Allah'ın rızası için sizleri seviyorum, pazar yerine aşığım. Teşekkür ediyorum.
Efendim, pazar yerinin toprağı ve suyu çok kıymetlidir.
Ela gözlüm ben bu yerden gidersen, ela gözlüm ben bu aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil ben ol ben ol. Yaşına ağla gözyaşını sil ben ol ben ol. Ben bakıratım bağlı, bakıratım bağlı. Kız ben seni alırım başım askere bağlı. Başına sen gül topla ben bizim.
Raftaki gül suyu uyu sevdiğim uyu. Sana zerhoş diyorlar, içtiğin üzüm suyu. Yar yandan, yandan yandan yandan, seviyorsun canından. İki can bir sevmez, yandan geç yanından. Yandan yandan yandan, seviyorsun canından. İki can bir sevmez, yandan geç yanından.
Alamayacağımı üzüntüyle ifade etmek isterim. Böyle bir güzel geceyi tertipleyen dernek başkanı ve yönetim kurulu üyeleri başta olmak üzere geceye katılan hemşerilerime, pazar yeri sevdalısı tüm katılımcılara sevgi ve saygılarımı sunarım. Gecenin hayırlara vesile olmasını en içten dileklerimle temenni ediyorum. Yalçın Akdoğan, Başbakan Yardımcısı. Geçmesi temennisiyle bütün katılımcıları sevgi ve saygıyla selamlarım. Nabi Avcı, Milli Eğitim Bakanı.